Arkadaşlar kusura bakmayın, video bitmiş. Yani video bitmiş. Neyse geldik arkadaşlar. Onu yayınlamayacağım o kısmını. Ee, o kısım yayınlanmayacak yani. Neyse siz odalarınıza geçin de şöyle Max, Max al bakalım.
Ama nasıl söylüyorum?
Bunu almaya gerek yok.
Şu an yok, kahvaltı.
Telefonu almaya hiç gerek yok.
Ya.
Şimdi Max e, kıyafetlerini dolduracak bu ya. Şapkasını alma ya. Şapkası güzel değil ya.
Bir kadın sığınma evinde olduğu, olduğu haberi geldi bana. Yani ben, ben de ondan net, net emin değilim.
Sonra siz bir merak ettiniz yani eşinizi, eski eşiniz nerede diye.
Yok yok, e, merak etmedim. Bir e, mahkeme ya bu Ankara Keçiören'de e, kadın konuk evinde kaldıklarında bu biriyle tartışmış. E, bıçaklı bir kavgaya girmiş. Onun mahkeme kağıtları bizim, bizim elimize gelmişti.
Şu anda dolduruyoruz.
Ve oradan ben bir araştırdım nedir bu, ne, ne,
Bunu almaya gerek yok diye düşünüyorum.
Siz merak ediyor musunuz eski eşinizin başına ne iş geldi?
Hmm. Yok ya, bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bu ikisini almayacağım. Bu bandanayı alacağım. Ama nasıl koyacağım? Aa, laleye takalım. Mantıklı.
Ben oğlum çıkmadım. Oğlum dedi ki ben annemi istiyorum.
Fix almayacak.
Oğluma hiçbir şekilde bu ana kadar
Çocuklara e, aksesuar.
onu yapma etme demedim. Ben oğlum her şeyin hayatı.
Dur, aklıma fikir geldi.
Bul ama dedim oğlum beni dedim bu konuya dahil etme.
Aa, benim kırmızı montum nerede? O yok tatlım. Of anne ya.
Farkında değilsiniz ama
Bunu ne yaptın?
yani
Anne bunu çok güzel olurdu. Neyse şöyle tak.
vardır yani anlamayın, işte tekrar kalmaz ama abuk sabuk konuşan insanlar oluyor.
Nasıl? Berbat.
Çünkü şimdi sizin bunu söylemeniz de bir abuk sabukluk. Yani şimdi birisi geliyor, eşin nerede, eşin nerede, bir de kanserler.
Ya doğru, ben de odamı toplayacağım ama çantam yok.
Yani hayal
Çantam yok benim.
e, normalde de böyle saçma.
Ya uf.
Hayır.
Evet, hemen şuradan bir çanta alıyorum diye.
Hiç normal bir şey değil beyefendi. Kadın şimdi çıksa gelse ne diyecek şimdi o dört yıl önce öldü dediklerini size sen niye yalan söylüyorsun değil mi?
Heh, buydu.
Bak Olcay kasaya bak.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada çantaya sığdıramadıklarımızı
Bak sabah
Ne kadar?
sonra alacağız.
Şeytan görsün.
bin altı yüz altmış dokuz.
Eski eşiniz mi?
Ne dolar mı?
He.
Evet, evet.
Niye bu kadar şeytan görsün falan yani ne yaptı ki size bu kadın?
Ne yaptı? Ben
Ben hazırladım vallahi. Vallahi de billahi de dur şunları da koy.
Çok teşekkürler. Tableti ya. Gel.
Neyse, yarın devam ediyoruz. Bu kadar mı alacağımız eşyalar? Evet bu kadar. Ay Lili dur, bunu unutuyordum.
Ben biliyorum, biliyorum.
Anne buradan bir şey unutma ha.
Ya telefondan çok kötü.
Şuna koyacaktım bir şeyler. Şunu al. Tamam. Ee, şimdi Lale'yi de alacağız. Benim telefonum da ha, o ağaç şeyde kaldı. Neyse. Ben taşıyayım.